Her stresli deneyim sinir bağlantılarınızı yeniden düzenler ve beynin problem çözme kapasitesini artırır. Bu hayatta kalmanın nörobiyolojik bir yan ürünüdür. Küçük kayıplar bile dikkat ve farkındalık sisteminizi güçlendirir. Siz fark etmeseniz de beyniniz her seferinde daha akıllıca tepki vermeyi öğrenir. Yalnızlık ve sessizlik beynin kendini onarma ve dengeleme alanlarıdır. Bu süreçte duygularınızın karmaşası düzenlenir, içsel kaynaklarınız yeniden enerji kazanır. Bir gün fark edeceksiniz. Artık acılar sizi bloke edemez. Onları taşırken her seferinde daha sağlam, daha dirençli ve daha bilinçli bir siz oluşur. Ve aslında her zorluk beyninizin sizi hayatta tutmak için geliştirdiği bir güç alıştırmasıdır. Zorluklar sizi sınar ama sınırlarınızın ötesini keşfetmenize de olanak tanır. Ve unutmayın, her defa kalktığınızda düşmeden önce olduğunuzdan daha güçlü olursunuz.